Yılport Samsunspor, Pazar günü deplasmanda karşılaşacağı Adana Demirspor maçı hazırlıklarına dün yaptığı antrenmanla başladı. Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde Nuri Asan tesislerinde yapılan antrenmanda Ankaraspor maçında oynayan oyuncuların yenileme çalışmasını yaptı. Diğer oyuncularsa hareketlilik ve pas çalışması ile ısınma, kenar atak ve sonuçlandırma, altıya üç oyun, beşe beş yarı sahada oyun çalışması yaptı.
Önemli değil. Tamam, haydi iyi, iyi bitirelim. He. He. Hadi, hadi. İyi. Bravo.